Faiz ne kadar?
Bankalarda şu anda çeşit çeşit faiz var. Yüksek tutarlar için daha yüksek, düşük tutarlar için daha düşük, K K M mudileri için daha da yüksek faiz şu anda bulmak mümkün. Şu anda bankalarda yüzde elli beş ile altmış arasında faiz bulmak mümkün ama biraz yüksek tutarlar için. Bugün sorduk ama kurumsal bir hesap için sorduk. Ve aldığımız faizler şöyle. Vakıfbank yüzde elli yedi elli sekiz önerdi. Halkbank yüzde elli altı önerdi. İş Bankası yüzde elli beş önerdi. Ama tutarı bir milyon liranın altına çekince verdikleri faiz de yüzde elli iki ve altına geriledi. Evet, benim piyasadan aldığım faiz oranları bu şekilde ama Merkez Bankası daha yüksek açıklıyor. Merkez Bankası da her hafta bankalardaki ortalama faizi açıklıyor. Burada görüyorsunuz üç aya kadar vadede Merkez Bankası'na göre yüzde altmış sekiz nokta sıfır altı, bir aya kadar vadede ise yine Merkez Bankası'na göre yüzde elli altı nokta kırk beş, geçen haftaya göre bir puanlık burada artış görüyoruz. Ama burada K K M kur korumalı mevduat mudileri için bankaların T L'ye, Türk lirasına geçsinler diye önerdiği bir seferlik güzel faiz var. Bir de K K M kur korumalı mevduat mudilerinin aldığı faiz var. Evet, orada da bir faiz var. Yani K K M mudileri evet dövizin getirisini alıyorlar. Ama bankanın verdiği faiz eğer dövizin getirisinin üzerindeyse o vadede, o zaman dövizin getirisini değil faizi alıyorlar. Peki orada faiz ne kadar? K K M mudileri için Merkez Bankası'nın politika faizinin yüzde sekseni. Merkez Bankası'nın politika faizi yüzde elliye çıktı. Mart ayında onun da yüzde sekseni şu anda yüzde kırk demek. Yani K K M mudileri de şu anda yüzde kırk faiz alıyorlar. Para piyasası fonlarındaki getiriler ise biraz geriledi. Bunlar da faizli enstrümanlara yatırım yapan yatırım fonları. Bunlara çok düşük tutarlarla girseniz dahi bu getirileri bulabiliyorsunuz. Şimdi bunların yıllık bileşik mevduat eşlenik getirileri yüzde altmışa yaklaşmıştı geçtiğimiz haftalarda. Ama şimdi düşüşler olduğunu görüyoruz. Üstelik para piyasası fonlarına geçmişte vergi stopaj yoktu. Artık vergi var. bir Mayıs'tan itibaren yüzde yedi buçuk. Öyle hesaplamak lazım. Aylık getirilerine baktım. Fonbul nokta com'dan çıkardım. yüzde dört nokta otuz civarına inmiş aylık getiriler para piyasası fonlarında. Daha önce yüzde dört nokta yedi civarında olduğunu hatırlıyoruz. Aylık getirinin ne kadar olduğu önemli para piyasası fonlarında ve bu arada elbette mevduatta ve bütün faizlerde. Çünkü buradaki kritik konu enflasyonu yenebiliyorlar mı, yenemiyorlar mı? Ama dövizdeki getiriyi yeniyor şu anda faiz. Çünkü dövizin getirisi geçen ay Nisan ayında yüzde bir civarında kaldı. Ekonomi yönetimi tuttu ve faizin getirisi onun üzerinde belirgin biçimde. Böylece ekonomi yönetimi vatandaşları, yani sizi, hepimizi işte faize, T L enstrümanlara yönlendirmek istiyor. Buradaki strateji bu. Ama bir de enflasyon var. Şimdi önceki gün İTO'nun, İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyonunu gördük. Nisan ayında dedi İTO, İstanbul'da fiyatlar yüzde dört nokta doksan arttı. Onunla kıyasladığımızda gördüğünüz gibi para piyasası fonlarının aylık getirisi şu anda enflasyon altında. Yani orada bile şu anda paranız, yani tasarrufunuz eriyor. Bugün de bu arada TÜİK Türkiye'nin resmi enflasyonunu açıkladı ve ENAG da bu arada bağımsız iktisatçıların oluşturduğu enflasyon araştırma grubu da açıkladı. Burada görüyorsunuz Şenol Babuşçu Profesör Doktor çıkarmış. TÜİK'e göre Nisan'da fiyatlar yüzde üç nokta on sekiz arttı.
Ve yıllık enflasyon yüzde yetmişin altında kaldı. yüzde yetmiş geçeceği düşünülüyordu. Geçmedi ama yüzde yetmişin eşiği bile son derece yüksek. İTO işte biraz önce gördük yüzde dört nokta doksan Nisan enflasyonu ve ENAG'da iktisatçıların oluşturduğu araştırma grubu ona yakın yüzde beş nokta sıfır iki olarak açıkladı. Şimdi TÜİK'in açıkladığı enflasyon sanki düşükmüş gibi gözüküyor diğerlerine göre ama o bile yüksek. O yüzden Fatih Özatay, Merkez Bankası'nın eski başkan yardımcısı, TÜİK'in açıkladığı enflasyon sonrasında Merkez Bankası'nın Mayıs toplantısında bir faiz arttırımını daha gündemine alması gerektiğini yazdı. Bu önemli. Çünkü faiz artarsa evet mevduat faizi de biraz artar ama kredi faizleri de artar. Şimdi kredi faizleri zaten tavana çıktı, arşa çıktı. Yani daha ne kadar yükselecek? Burada da Merkez Bankası yine bunu da izliyor, açıklıyor. İhtiyaç kredisinde yüzde seksen bir nokta otuz bir, konutta yüzde kırk dört nokta yetmiş ve asıl burada önemli olan Türkiye ekonomisi ticari hayat açısından şirketlerin aldığı ticari krediler yüzde altmış yedinin de üzerine çıkmış Merkez Bankası'nın verisine göre. E şimdi Fatih Özatay'ın dediği gibi bir faiz artırımı daha yapsa Merkez Bankası, o zaman kredi faizleri daha da yükselecek. İşte bu ticari krediler yüzde yetmişin de üzerine çıkacak ve Türkiye ekonomisi iyice çok sert bir fren yapacak. Ama Merkez Bankası'nın geçen ay yaptığı, yani seçimden önce yaptığı faiz arttırımı yabancıları Türkiye'ye bir miktar çekti. Ve sıcak para girişi de işte dövizdeki yükselişi yavaşlatan bir başka faktör oldu. Geçen haftada nitekim yabancı yatırımcılar tahvil tarafında alımdaymışlar. Yarım milyar dolardan fazla altı yüz dört milyon dolarlık Türk lirası tahvil almışlar geçen hafta. Ama borsada satmışlar yüz elli beş milyon dolar. Peki devam edecek mi yabancı yatırımcı girişi? Merkez Bankası bir artırım daha yaparsa yine gelirler. Ama şu koşullarda enflasyon pek öyle düşecek gibi gözükmüyorken Ömer Rıfat Gencal diyor ki, hazine konusunda çok deneyimli bir eski banka yöneticisi, üç vakte kadar yabancı yatırımcılar tahvil tarafında kar realizasyonu yapıp çıkarlarsa Türkiye'den şaşırmayın. Yani bu yabancı yatırımcılar tamam geldi Nisan ayında ama vur kaça çok kısa vadeli olarak gelmiş olabilirler. Dereyi görmeden paçaları sıvamamak lazım. Bugün de bu arada dolar yataya yakın bir hareket gördük. Bir miktar çok sınırlı bir yükseliş var. Bankalar arası piyasada otuz iki nokta otuz dört lira. Kapalı çarşıda cuma akşamı otuz iki nokta on sekizden satabiliyoruz. otuz iki nokta otuzdan serbest piyasadan alabiliyoruz doları bu akşam. Euro ise satış fiyatımız otuz dört nokta elli dört, alış fiyatımız otuz dört nokta yetmiş dört. Türkiye'den ayrılalım, Amerika'ya gidelim. Bugün Amerika'da dünya piyasaları açısından bu haftanın en önemli verisi, en kritik verisi, özellikle Fed'in son toplantısı sonrasında daha da önem kazanan verisi tarım dışı istihdam açıklandı ve müjde, tarım dışı istihdam beklentilerin altında geldi. Geçen ay beklentilerin üzerinde gelmişti. İşsizlik oranı da artacağına geçen ay düşmüştü. Bu sefer beklentilerin altında geldi. Geçen ay yüz yetmiş beş bin kişi Amerika'da tarım dışında işe girmiş. Bir önceki ay o kötü gelen veri üç yüz binin üzerinde kişinin işe girdiğini gösteriyordu. Ve bu arada riskli varlıkların bugün sevdiği bir alt detay, işsizlik oranında yeniden artışa geçti Amerika'da. Geçen ay düşmüştü. yüzde üç nokta sekize inmişti.
Bugün açıklanan verinin alt detayına göre işsizlik de Amerika'da yüzde üç nokta dokuza yükseldi. Niye takip ediyoruz adamların işsizlik oranını, işte tarım dışı istihdam oranını? Çünkü Fed, Amerikan Merkez Bankası'nın başkanı Jerome Powell önceki gün dedi ki faiz indirimlerine başlamak için istihdam piyasasının gevşemesini bekliyoruz. İşte istihdam piyasası gevşemiş. Veri sonrasında ons altında da sert bir hareket gördük. iki bin üç yüz yirmi dolarlara kadar yükseldi ama daha sonra hızlı biçimde aşağıya geldi. Ve şu anda cuma akşamı iki bin üç yüz doların altında, iki bin iki yüz doksan beş dolarda ons altın ve yurt içinde de kapalı çarşıda fiziki gram altın satış fiyatımız dün olduğu seviyeye çok yakın iki bin dört yüz yirmi yedi lirada. Ve Bitcoin bu arada en riskli varlık. O da bugün çok ciddi bir şekilde yükseldi. Son yirmi dört saatte Bitcoin'de yüzde beşten fazla yükseliş var. altmış bin doların altına gevşemişti önceki gün. Bugün bu veriyle tarım dışı istihdam verisinin Fed'in yakın bir zamanda, işte belki yaz sonunda faiz indirimlerine başlayacağı umudunu canlandırmasıyla birlikte altmış bir bin dolara dayandı. yüzde beş az buz değil Bitcoin'de. Bu arada yeri gelmişken bugünkü videonun sponsoru Ortak App'e kısaca değinmek istiyorum. Bitcoin'i ve diğer kripto paraları alacağınız güvenilir bir kripto para alışveriş platformu arıyorsanız Ortak App onlardan biri. Bugünkü videonun sponsoru. Ortak App'in arkasında medya dünyasından tanıdığımız Doğan ailesi var. Geçmişte işte C N N Türk'ün, Hürriyet'in, Milliyet'in, Kanal D'nin sahibi olan ve daha sonra satan Aydın Doğan'ın torunu Aydın Doğan Yalçındağ'ın kurduğu Ortak App'le dünya fiyatlarından kripto para alabilir ve çok düşük makaslarla yine alım satım yapabilirsiniz. Ve bu arada Ortak App üyelere, yeni üyelere bin lira veriyor. Onunla kazandığınız paranın yüzde sekseni sizin oluyor. Eğer kaybederseniz bu arada Ortak App'in kaybı oluyor ama o bin lirayı tabii ki alamıyorsunuz. Ve bu arada benim de portföyüm Ortak App'te. Ben uzun vadeli yatırımcıyım. Projelerine inandığım iki büyük kripto paraya uzun vadeli yatırım yaptım. Üye olursanız benim de hangi kripto paraları tercih ettiğimi görebilirsiniz. Ben de ama çok fazla heyecan yok. Kripto parada dediğim gibi al sat yapmıyorum. Uzun vadeli yatırımcıyım. Ortak App'i indirebileceğiniz ve üye olabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Evet, Amerikan borsaları demişken Apple'a da bakalım. Dün bilançosunu açıkladı. Bu yıl başından bu yana ciddi şekilde kaybettirmişti yatırımcılarına. Eski havası kalmamıştı ama dün açıklanan bilançoyu piyasa sevdi. Bir kere beklentilerin üzerinde, bir tık üzerinde geldi. Mesela birinci çeyrek cirosu beklentilerden daha az düştü. Zaten düşeceği bekleniyordu ama doksan nokta sıfır bir milyar dolara düşeceği bekleniyordu. doksan nokta sekiz milyar dolar olarak açıkladı. Ve bu arada daha önemlisi Apple yüz on milyar dolarlık da hisse geri alım programı açıkladı. Ve işte bu ikisiyle, yani beklentilerin üzerinde gelmesi ve yüz on milyar dolarlık hisse alımına hazırlandığının duyulmasıyla birlikte Apple hisseleri Cuma gününe yüzde altı yükselişte başladılar.
Bu arada Apple demişken şu anda birinci çeyrekte dünya cep telefonu pazarının lideri kim? Burada görüyorsunuz lider değişmiş. Geçen sene bu çeyrekte, yani geçen senenin birinci çeyreğinde Oppo'ymuş. Oppo'nun pazar payında ciddi bir düşüş var. Apple'ın da bu arada pazar payında ciddi bir düşüş var. Açık mavi geçtiğimiz yılın birinci çeyreğinde pazar payları, koyu mavi bu yılın birinci çeyreğinde pazar payları. Apple'ın pazar payı yüzde on yedi nokta sekizden on beş nokta altıya inmiş ve lider Oppo'da on beş nokta yediye düşmüş. Ama iki Çinli şirket Huawei ve ondan da fazla pazar payına sahip olan Honor bugünlerde İstanbul'da duvarlarda, billboardlarda görüyorum Honor'un reklamlarını. Bu bu arada bir reklam değildir. Bugünkü videoda onu belirteyim. Sadece bilgi amaçlı olarak söylüyorum. yüzde on yedi nokta bire yükselterek pazar payını dünya liderliğini ele geçirmiş Huawei'nin bu arada nefesi hemen ensesinde. Borsa İstanbul haftayı iyi kapattı. Şimdi bu gece piyasa kapandıktan sonra S and P'nin derecelendirme kuruluşunun Türkiye'ye dair not kararını öğreneceğiz. Piyasada, borsada onun fiyatlaması vardı ve Türkiye notunu arttırması bekleniyor. Ve bu bugün de bankalara yaradı. Pazartesi günü eğer arttırırsa bugün yine iyi bir açılış görürüz. Büyük olasılıkla bankaları özellikle olumlu etkiler. Ama bu kadar sert yükselen, günlerdir yükselen bir piyasada da yani ilk yükseliş sonrasında bir kar realizasyonu önümüzdeki hafta eğer not arttırılırsa sürpriz olmaz. Eğer notu arttırmazsa S and P elbette pazartesi büyük olasılıkla sert bir düşüş görürüz. Bugün sabahtan başlayalım. İyi açıldı. yüzde sıfır nokta yirmi sekiz yukarıdaydı. on bin iki yüz otuz yediden başladı. Gün içinde en düşük on bin yüz yetmiş yediyi gördü. En yüksek on bin iki yüz seksen altıyı gördü. En yükseğe yakın bir seviyeden kapattı. on bin iki yüz yetmiş altı gün sonunda yüzde sıfır nokta altmış yedi artı bist yüz. Bankalar yüzde bir nokta yirmi üç artı, sanayi yüzde sıfır nokta kırk bir artı. İşlem hacmi yüz altmış beş milyar lira. Yabancı alımları sürüyor. H S B C ve Bank of America'nın bugün alımları vardı. Ne aldıklarına daha sonra bakacağız birazdan. Ve ilk beş aracı kurumu mahsuplaştırdığımızda dokuz yüz yetmiş milyon lira artı çıkıyorlar. Yani bu da işte bir yabancı parası girdiğine işaret ediyor. Hisse bazlı hareketler gördük yine. Bugün mesela Smart Enerji iyi bir bilanço açıkladı. Sabah daha önce, yani bir sene önce iki bin yirmi iki senesinde seksen sekiz milyon lira kar açıklamış. iki bin yirmi üç on iki ay için bir milyar lira sürpriz bir kar açıkladı. Hemen tavan oldu. Sonra biraz çözüldü ama yine yüzde altı artı kapattı. Vestel artı oldu. BOFA'nın alımları vardı burada ama bir haber yoktu Vestel'de. Kale Seramik bilançosu hayal kırıklığı yarattı. Önceki yıl on iki ay için iki milyar iki yüz milyon lira kar açıklamıştı. iki bin yirmi üç için iki yüz doksan beş milyon lira kar açıkladı. Yani büyük bir düşüş var. yüzde beş eksi oldu. Beşiktaş bugün sekizinci tabanını gördü.
Orada işler hiç iyi gitmiyor ve spor endeksini de aşağıya çekti. Pegasus yüzde dört yüz bedelsiz açıkladı. Yani bir hissesi olan dört hisse alacak. yüzde bir iki civarında artıydı. Astor yüzde üç civarında artı oldu. C E O'sunun bugün Bloomberg'da açıklamaları vardı. Onun etkisi. Marketler bugün iyiydi. Migros, BİM, Şok endeksten çok çıktılar. Ve ama Koç şirketleri ise özellikle Koç Holding, Tofaş ve Tüpraş bugün satıcılıydı. Bank of America'nın sattığını gördük. İşte negatif olan B J K etkisiyle spor çok düştü ve madencilik sektörü de kozalar yüzünden düştü. Kozalarda işte bugün altın önce bir yukarı yaptı ama daha sonra yeniden o da düşünce kozaları olumsuz etkiledi. Toplamda bakacak olursak aslında yatay bir piyasa vardı. Yani bir bekleme havası var. S and P'nin not arttırımı bekleniyor. Ve işte o önümüzdeki hafta Borsa İstanbul'un seyrini belirleyecek. Eğer notu arttırırsa ilk yükselişte bir on bin üç yüz elli denemesi yapabilir Borsa İstanbul pazartesi. Ama oradan bir satış gelmesi ve on bin yüz ellilere gevşemesi sürpriz olmaz. Realizasyon olursa, ki olması dediğim gibi şaşırtıcı olmayacak. Bekliyoruz açıkçası. Bugün netteki alıcılar Bank of America bir milyar altı yüz elli milyon liraya yakın ve H S B C'nin de beş yüz kırk dört milyon liraya yakın alımı var. İş yatırımında bugün alıcıydı. Karşılarında Ziraat sattı. Kamu aracı kurumu yedi yüz kırk altı milyon liraya yakın. Bank of America, Turkcell, Vestel, Pegasus, Emlak Konut, Akbank aldı. İş Yatırım, Akbank, Koç Holding, Ereğli, Halkbank, Petkim aldı. Ama onların karşısında Ziraat, Türk Hava Yolları, Akbank, Vestel, Anel Elektrik ve Aselsan sattı. Para girişi olanlar Akbank, Vestel, Turkcell, Pegasus, Bimaş, Emlak Konut, Şişe, Migros, Kardemir, Türk Traktör. Para çıkışı olanlar Tofaş, Tüpraş, Koç Holding, Ereğli, Astor, Arçelik, T H Y, İşçi, Ege Endüstri, Halkbank. Akşamları yirmi otuzda hafta içi buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.